Rezidans. Neredesin Rezidans? Neredeymiş bu Rezidans? Gecenin saat biri. Uyur muyum ben bunun sorununu bulmasaydım? Bu büyük bir ihtimal arkadaşlar elli yüz lira bir şeydir ya. Çok bir şey tutacağını sanmıyorum. Bu rezidansı ben altmış liraya aldım arkadaşlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir tadilat videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şartelimiz atıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ana şarteli attırıyor. Yazmışım ben. Çamaşır makinesi. Kaldırıyorum. Elektrikler geldi şimdi. Aç bakayım. Açıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi otomatik atıyor. Şimdi tekrardan açtım. Çamaşır makinesinin şartelini indiriyorum. Şimdi bir dener misin? Çamaşır makinesinin arkadaşlar. Büyük bir ihtimal prizinde bir sıkıntı var. Ona bakacağız. Bu prizle alakalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şartelin. Prizi çıkardım arkadaşlar. Herhangi bir yanık yok. Burada da herhangi bir yanık gözükmüyor. Ya ıslandı bu. Bir yanık gözükmüyor. Ha, şurada bir yanık gözüküyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani üçlü çekin. Takın fişi. Eğer şartel atmıyorsa prizdendir. Eğer şartel atıyorsa ya çamaşır makinesinde bir sıkıntı var ya da oranın şartelinde bir sıkıntı var diye öyle bir eleme yanılma yöntemiyle kendinize bir yol çizebilirsiniz. Şimdi bir üçlü çekip arkadaşlar şu prizi takalım. Acaba çamaşır makinamızda mı sıkıntı var, prizde mi sıkıntı var, yoksa şartelde mi sıkıntı var? Onu bir çözmeye çalışalım. İlk etapta en kolayı bir tane üçlü çekip makineyi çalıştıralım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu deneyelim önce. İlk etapta prizimizde sıkıntı var ihtimalini düşünüyoruz. Üçlüyü taktık. Canım bir açar mısın makineyi? Şartel atıp atmadığına bakalım. Yine şartel attı. Prizle alakalı bir şey yok arkadaşlar. Çünkü yine şartel attı. Makineyi açtığı zaman şarteli açtık arkadaşlar. Çalıştırır mısın makineyi? Şimdi bir daha çalıştırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana şarteli attırıyor. Kapat canım. Kaldırıyorum. Ee, şartelle alakalı bir şey yok bence. Arkadaşlar prizle alakalı bir şey olmadığını gördük. Üçlüyü uzattık o tarafa. Üçlüyü uzatıp gördüğünüz gibi taktık. Tekrardan yine şartel atıyor. Demek ki prizimiz sağlam. Fakat buraya taktığımız arkadaşlar yine attı. Şimdi başka bir alet takıyorum. Acaba şartel atıp atmadığını bakalım. Arkadaşlar bizim çamaşır makinamızda sıkıntı var.
Çamaşır makinamızdaki sıkıntıyı bulalım. Büyük bir ihtimal arkadaşlar ya prizi arka taraftan yandı. Bir şey oldu. Makine çünkü şartel attırıyor. İki tane prize denedim. Hem kendi prizinde şartel attırıyor, hem de üçlü çektim arkadaşlar. Çektiğim buradan üçlü çektim arkadaşlar. Buradan tekrar şartel attı. Başka bir alet takıyorum. Bu şartel attırmıyor. Bir daha emin olmak için üçlüyü takıyorum. Prizi takıyorum arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum. Şartel attı. Tekrardan şartel attı. Gördüğünüz gibi. Bakın. Makinamızda sıkıntı var. Başka bir prize bağladım arkadaşlar. üç dört saat bekledim. Çalışıp çalışmadığını merak edeceğim. Bu sefer gidip gitmediğine bakacağım. Bu sefer de gitti. Makineyle alakalı. Tamamen şartel atıyor. Şimdi makineden olduğu tamamen kesinleştirdim. Bekleyeyim dedim arkadaşlar. Bir üç dört saat bekledim. Kalsın dedim. Belki bir yerde su aldım. Pişiriz bir şey oldu ama <laughs> makineyle alakalı. Makinayı çekmeye karar verdim. Bakalım. Makinayı şimdi çekelim. Arkadaşlar makinayı çektim. Kablolarına baktım. Herhangi bir sıkıntı yok. Kopma mopma yok. Ee, yaptığım araştırmada rezidansından kaynaklı olduğu söyleniyor. Rezidansını değiştirebilir miyim? Hiç elime rezidans aldım mı? <laughs> Almadım. Yapabilir miyim? Bilmiyorum. Ama yapacağım. Ama yapacağım. Ee, bilmiyorum. Deneyeceğim. Sökeceğim. Rezidansını bulmaya çalışacağım. İnanın rezidansı daha nerede onu da bilmiyorum. Ama bulacağız. Bulup söküp gerekirse gidip bir rezidans değiştireceğim. Rezidans alacağım yeni. Bakalım rezidanstan mı değil mi onu bulmaya çalışacağız. Şimdi bir sökeyim bakayım neredeymiş bunun rezidansı. Arkadaşlar bunu söktüm. Çok kirlenmiş. Bunu da temizleyeceğiz. Şurada bir vida vardı. Bunu söktüm. Şu arkada iki tane vida vardı. Arkada iki tane vida vardı.
Böyle bir şey. Neredeymiş bu rezidans? Nerede acaba rezidans? Rezidans. Neredesin rezidans? Büyük ihtimalle ön tarafta bunun rezidans. Şu ön kapağı da bir sökelim bakayım. Ne olacak? Bunu da söktük. Ama henüz rezidansı bulmadık. Büyük bir ihtimal bunları da sökeceğiz. Umarım bu ön tarafta rezidansı buluruz. Arkadaşlar burada bir tel var. Bu teli böyle göstermek istedim size. Bu şekilde sökün. Şu ön kapağı sökeceğiz. Şunları. Rezidans, burada mısın? Buralarda bir şey gözüküyor. Bakalım. Buradaki vidalarını söktüm. İçeri doğru bastırıp şuradan da çıkardım bunu arkadaşlar. Bakalım başka neresi kaldı? Şuradaki vidalar kaldı. Rezidansı bulduk sonunda. Önce şunları şunları bir çıkarayım. Herhangi bir yanık bir şey yok ama rezidansı tamamen bir çıkaralım bakayım. Şurada bir tane vidası var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada. Bunu söküp bir rezidansımızı çıkaralım bakayım. Arkadaşlar bulduğumuz rezidansı şöyle bir çıkarıyoruz. Buralar gördüğünüz gibi arkadaşlar yanmış. Bakın. Aynen. Yanmış arkadaşlar. Delilmiş olduğu. Bir bakalım bakayım nereden delilmiş. Bir yıkayayım bunu. Hani makinanız böyle kireçlenme mireçlenme diyorlardı. Ne oldu? Bu kadar bir kireç var. Reklamlarda gösteriyor böyle böyle kireçlenmiş bu. Arkadaşlar bunu söktük. Makineyi toplayacak mıyız bilmiyorum ama göstersene bir canım. Makine bu. Umarım toplarız.
Şimdi bundan bir tane alacağım. Yarın bir. He, bu şu şekilde oluyor demek ki. Bunu bastırınca zor çıkardım arkadaşlar, kireçlenmişti. İyice vurdum. Bu şekilde buraya geliyor. Arkadaşlar yanmış bu ya. Bir yıkayayım bakayım neresi delinmiş, ona bir bakayım. Arkadaşlar temizledim. Buralardan gördüğünüz gibi yanmış. Şunlar mı delinmiş bilmiyorum ama şuralardan arkadaş yandığı gözüküyor arkadaşlar. Makine böyle kalacak. Gidip bir tane alacağım bu şekilde. Takıp daha sonradan toplamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi. Gecenin saat biri. Uyur muyum ben bunun sorununu bulmasaydım? Bu büyük bir ihtimal arkadaşlar elli yüz lira bir şeydir ya. Çok bir şey tutacağını sanmıyorum. elli liraya bunu alırım. Taktım mı elli liraya çözmüş olurum. Bakalım bakayım. Arkadaşlar rezidansımızı aldık. Gördüğünüz gibi. Fakat bunu taktığımda buranın kirli olduğunu gördüm. Ve eğilip baktım ki içerisi baya bir kötü. Önce bu içeriği temizlemem gerekiyor. Temizledik onu da. Şu içinden çıkan pisliğe bakın arkadaşlar. Daha doğrusu yün bunlar. Rezidansımız arkadaşlar bu şekilde. Şurayı gevşeterek itekleyip gerekirse şöyle bir tornavida ile itekleyin. Daha sonra şuradaki vidayı şimdi sıkabiliriz. Bu rezidansı ben altmış liraya aldım arkadaşlar. Arkadaşlar toplamaya başlayalım. İlk başta şu kapağı takalım arkadaşlar. Şu plastikler var arkadaşlar. Şu plastiklerle şu plastiklerle şunlar birbirinin yerine geçecek. Onları geçirip takalım.
Arkadaşlar şimdi şurada bir vidası vardı, onu takalım. Vidayı taktık. Şimdi kapağını şimdi yukarıya başlayalım. Arkadaşlar şunu da şu şekilde vidalayalım. Vidaladım arkadaşlar. Şimdi şunu lastik yerine şu tele takacağız arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. Geçiriyorsunuz, direkt oluyor. Başta bu şekil komple dışarı çıkarın. Bunu şu yana alın ki bir daha çıkarma durumu olursa rahat çıkarın diye. Şurayı bu tarafa aldık. Yaylı olduğu için arkadaşlar rahat geçer. En son yay tarafını takmazsak oldu arkadaşlar bu şekilde. Vidasını taktık. Şimdi ön kapağı takalım arkadaşlar. Kapağı taktık arkadaşlar. Şurada vidalarını sıkalım. Arkadaşlar işlem bitti. Şimdi makinamızı bir on beş dakikaya çalıştıralım bak. Normalde şimdiye kadar şartelin atması lazımdı ama atmadı. Ya Allah, bismillah. Gayet iyi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Neydi sıkıntımız arkadaşlar? Şartel atıyordu. Prizlere baktım. Yeni bir tane üçlü getirdim. Prizi denedim. Yok, yine şartel atıyor. Prizden mi diye düşündüm. Değil. Şartelden mi diye düşündüm. Değil. Yani eleme yöntemiyle gittim. Daha sonradan yaptığım araştırmada arkadaşlar rezistanstan dolayı bu şekilde hatalar verdiğini buldum. Ne yaptım arkadaşlar? Söktüm güzelce, rezistansını buldum. Aynı şekilde gidip yeni bir tane rezistans aldım ve yerine taktım. Gayet de iyi oldu. Ben bu sorunu arkadaşlar altmış beş T L kadar bir e, maliyette kurtardım. Ha, usta çağırırsanız yüz elli iki yüz liradan ancak yüz elli iki yüz lira ancak gider. Eğer rezistansla ilgili bir sıkıntıysa. Elinizden geliyorsa yapın ama gelmiyorsa arkadaşlar hiç uğraşmayın. Gerçekten e, kolay gibi gözüküyor ama değil. Makineyi sök, tekrardan e, git bir parça al, rezistansı al, rezistansı getir tak. E, ben uğraşmak, uğraşmayı sevdiğim için yaptım arkadaşlar. Bu tarz videolar da çekiyorum. E, Ben uğraşmayı sevdiğim için dediğim gibi yaptım. Ama hiç uğraşmak istemiyorsanız verin yüz elli iki yüz liranızı, bu işlemden kurtulun. Yani yapayım derken başka yerlerinde bozma ihtimaliniz olur. Ben bu tarz videolar çektiğim için dediğim gibi onun için yaptım. Böyle bir sorunla da karşılaşırsınız arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Çağırırsınız. Gelirler, evde bunu çözüyorlar arkadaşlar. Götürmelerine gerek yok. Rezistansla ilgiliyse arkadaşlar evde çözüp hallediyorlar arkadaşlar. Umarım videom işinize yarar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.